Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da premium sandık kuponunda ne gelecek? Bugün size onu göstereceğim. Premium sandık kuponu daha gelmedi. Şöyle size göstereyim. Premium, hatta şöyle bir premium sandık kuponu daha gelmedi yani. on iki tane biriktirdim. Bu premium sandık kuponunda ne gelecek, neler gelecek? Bugün size onu göstereceğim. Yok, neydi onun adı? Yok kardeşim, M dört yüz on altı, yani şu M dört yüz on altıyı bir göstereyim az önce dedikleri. Şöyle M dört yüz on altı. Şimdi size söyledikleri M dört yüz on altıyı size şimdi göstereceğim. Öyle neredeydi o? Hah bak. Bu da değil. Bu mumya şeyi. Bir dakika hemen çıksın. Şöyle bakalım bir. Hah. Kan kükreme, onu bir bulalım. Arkadaşlar dedikleri M dört yüz on altıyı bulamadım maalesef. Şimdi bu M dört yüz on altı çıkacak diyorlar. Şimdi M dört yüz on altı çıkması imkansız bir şey tabi. A K M çıkabilir. Öncelikle çıkacak silahı göstertiyorum. Ama silah çok, yani bu şey olarak, yani bu silah bazıları inanmayabilir ama çıkma olasılığı var. Temalara sızdırılmış şu anda. Size göstereyim hemen. Arkadaşlar şöyle girelim bir. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir şey gelecek. Buz temalı P U B G Mobile Premium sandık kuponu. Scar gelecek. Ee, güzel bir set gelecek. Bu yapay zeka anlamında. Ee, şu arkadaşlar bu Ocak ayında gelecek. Yani bu, bu tişörtü şöyle bir inceleyelim. Yükseltilebilir silah. Yani şöyle Scar olabilir. Yani S K S olabilir. O ikisinden birisi çıkacak. Bu temalı tişörtler çıkacak. Yani bunu P U B G göndermedi. Bunu yani, yani P U B G göndermiş olabilir. Bunu Gemini yaptı. Yapay zeka bize gönderemedi. Bomba çıkacak. Güzel bir şey çıkacak. Bu tişörtün yapısını çok beğendim bu arada. Şöyle bir sandık geldi. Bu sandığın ne işe yaradığını bilmiyorum. Burada bunun P U B G Mobile şeyi var. P U B G Mobile şeyi var. Premium bak Ocak günü.
Ocak günü arkadaşlar. Yani bu Ocak günü bu şey çıkacak. Ben unuttum. E, premium sandık kuponu. Onlar için premium sandık kuponunuzu biriktirmeye şimdiden başlayabilirsiniz. Yani Ocak'ta on on beş gün sonra çıkacak. Yani ben bayağı bir biriktirmeye çalışacağım. Siz biriktirmeye çalışın. Bu skarlı almaya çalışın. Bu tişörtleri almaya çalışın. Yani bu tişörte uyumlu, bu tişörte şeyler, yani bu tişörte uyumlu şeyler gelecek. Tişörtler ondan için. Yani tişörtler, silahlar, bombalar, çantalar, bir sürü şey gelecek. Ondan için siz hazırlığınızı hemen yapın. Yani siz hemen biriktirmeye başlayın. Biriktirmeyenler direkt biriktirsin. Bu güzel bir mükemmel skarlı alalım. Aynı şu baltalı adam vardı ya, onun Uzi'si gibi onu alın. Çok güzel bir silah. Bakın ben size onu uyarıyorum. Çok güzel bir silah olacak. Belli değil bu premium sandık kuponu şu anda. Ama sızın, sızdırılmış. Hadi size görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Premium sandık kuponlarınızı biriktirmeye başlayın. Ayrıca e, klasik kupon sandığınızı biriktirin. İkisini de biriktirseniz çok güzel şey. Şansınız daha yükselir. Ben size onu söyleyeyim. Yani Scar'lı hani premium sandık kuponunu yük biriktirin. Ben size onu söylüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.